Herkese merhabalar, yeni bir videodan selamlar. Toplulukta paylaşmış olduğumuz Half-Life Alyx'i inanın artık oynamaya <laughs> başlayacağız. Şimdi şöyle, bu seri çıkalı beş yıl oldu ama biz şimdi oynayacağız. Neden diyeceksiniz? Çünkü Valve bu seriyi ya da daha, daha doğrusu serinin bu oyununu, bu Half-Life Alyx'i V R teknolojisi üzerine çıkartmıştı bildiğiniz üzere ve bu çıkartışın ardından V R'lar patlamıştı anlayacağınız. Koca bir şirket tek başına tüm oyun camiasını ve tüm teknoloji camiasını bir şekilde, hatta bir gecede nasıl değiştirebileceğini hepimize göstermiş oldu. Hatta tüm dünyaya göstermiş oldu. Half-Life Alyx'i çıkarttıktan sonra satılan V R teknolojileri üzerine patlama yaşayan şirketler ve firmalar Alyx'i ve daha doğrusu Valve'ın neler yapabileceğini bize göstermiş oldu. Bu elbette ki Half-Life'a olan yıllardır beklenen o hype'ın, o açlığın da bir belirtisiydi. Ama artık günümüzde non-V R modlarıyla, işte geliştirmeleriyle ya da teknolojileriyle diyelim, non-V R teknolojileriyle güçlü bir bilgisayarınız varsa, halde biraz daha yüksek bir bilgisayarınız da varsa ve bu bilgisayara sahipseniz non-V R teknolojisiyle Half-Life Alyx'i bilgisayarda oynayabilirsiniz. Bizim yapacağımız da tam olarak bu. Non-V R teknolojisi ile bilgisayarda Half-Life Alyx'i oynamaya çalışacağız. Çünkü V R'ımız yok, olsa bile nasıl kurulacağız, nasıl yapacağız, nasıl oynayacağız hiçbir fikrimiz yok. Hayatımda bir kere bile V R gözlüğü takmadığım için bu benim için zor olacaktır. İşte bu yüzden Half-Life Alyx'i en yakın zamanda izinli olduğum bir günde ya da gündüze döndüğüm zaman, muhtemelen gündüze döndüğüm zaman ilk canlı yayında başlarız. Çünkü ilk tek bir gecede bunu bitirebileceğimizi hiç sanmıyorum. Çok büyük bir oyun olacağı için tek bir gecede bitirebileceğimizi sanmıyorum. O yüzden sıra sıra oynayacağız. Şimdi öncelikle size bundan biraz bahsetmek istiyorum. Half-Life Alyx nedir? Ne zaman geçiyor? Nerelerde geçiyor? Neler oldu da bu duruma geldik? Bunları birazcık hatırlayalım. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor ki Half-Life Alyx Half-Life birden sonra ama Half-Life ikiden hemen öncesini konu alan bir yapım. Half-Life birden ne kadar sonrasını konu alıyor bilmiyorum. on ila on beş yıl olarak söyleniyor. Yani Half-Life Alyx Half-Life birden on ila on beş yıl sonrasını konu alan bir yapım olarak söyleniyor. Ama bildiğimiz kesin şey ise Half-Life Alyx Half-Life ikinin tam beş yıl öncesini konu alan bir şekilde. Yani Half-Life Alyx oluyor, beş yıl sonra Half-Life iki başlıyor. Yani bu geçmişi konu alan bir yapım. Tıpkı Yüzüklerin Efendisi'ndeki Hobbitler gibi onun geçmişi anlatmışlardı ya. Bu da aynı şekilde Half-Life ikiden beş yıl öncesini anlatıyor. Half-Life ikiden hemen önce Combine'ların dünyaya neler yaptığını, insanlara neler yaptığını, direnişin bunlara nasıl cevap verdiğini, uzaylıların üzerimizdeki etkileri, zen yaratıkları, şunlar bunlar, kısacası Half-Life'da olan her şeyi bir başka karakterin gözünden, alışık olmadığımız bir karakterin gözünden görme ve deneyimleme şansımı elde edeceğiz. Çünkü bu basit bir oyun olmayacak ya da sadece Alyx olarak oynadığımız bir oyun da olmayacak. V R teknolojisi üzerine geliştirilmiş bir oyunu non-V R teknolojisiyle beraber bilgisayarda oynamaya çalışacağız. İzlediğimiz videolardan bildiğimiz birkaç tane şey var. Non-V R teknolojisiyle oyun, oynamak dışında V R teknolojisini oynarken kafamıza alıp bir şeyler takabiliyoruz. Ağzımızı elimize götürdüğümüz zaman, kapattığımız zaman Alyx'le konuşurken sesi ağzı kapalı bir şekilde zorlukla çıkabiliyor. Hani V R teknolojisinde çok farklı şeyler düşünülmüş durumda. Bizim merak ettiğimiz olay ise bunu bilgisayardan nasıl yapabileceğiz? Elbette ki V R'da olduğu gibi yapamayacağız. Ama eminim oraya yakın bir performans sergileyecektir. Elbette ki aynı zevki ve aynı duyguyu kesinlikle vermeyecektir V R'la beraber ama elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Size bunu söylemek istemiştim. Birkaç gündür video atamıyorum, birkaç gündür yayın yapamıyorum. Durumları karışık olduğu için karşınızda olamıyorum ama artık olmaya çalışmaya devam edeceğiz. Ne kadar yorgun olursam, ne kadar bitkin olursam olayım videosuz bırakmamaya özen göstereceğim. Birkaç gün oldu video atamadım, gayet farkındayım. Ama inanın yorgunum ve bitkinim arkadaşlar. Ama bundan sonra elimden geldiğince ya da işte yorgunluğun izin verdiği sürece dört dakikada olsa, üç dakikada olsa, beş dakikada olsa bir tane video çıkartmaya çalışacağım ve özen göstereceğim. Ve şimdilik bu kadar diyelim. İyi akşamlar diliyorum. Fikirlerinizi belirtiniz. Half-Life Alyx'te görüşmek dileğiyle. Yayına başlamadan önce bir bildirim de yaparım muhtemelen. Öpüyorum, seviyorum.